Selam, ben Kıvanç Ökten. En büyük başarısı Saint Petersburg şampiyonasını kazanmak olduğu halde çılgın vücut ölçüleri sayesinde global bir üne kavuşan Rus vücutçu Vitali Ugolnikov, yani Instagram'da bilinen adıyla Good Vito, bir süre önce Brezilya'ya taşınmıştı. Vitali bu hafta sonu ilk N P C yarışmasına girdi ve çok kolay bir galibiyet elde etti. Bu zaferi ona I F B B Pro Card getirmedi. Çünkü bu bir bölgesel yarışmaydı. Bu zaferi ona yirmi altı Kasım'da yapılacak olan Pro Qualifier yarışmaya katılma hakkı verdi. Bu sene N P C ve I F B B Pro League çatısı altında olmayan iki sansasyonel ismin peş peşe bu federasyona gelişlerine, ilk denemede Pro Kart alışlarına ve ilk Pro Show'larını kazanıp mister Olympia'ya katılma hakkı elde etmelerine şahit olduk. Tahmin edeceğiniz üzere Michael Krizo ve Andrew Jack'ten bahsediyorum. Şu andaki beklenti Good Vito'nun da birebir aynı yoldan geçmesi. Pro kartını hızlı bir şekilde alabileceğini düşünsem de I F B B Pro League'de benzer bir çıkış yaşayacağını düşünmüyorum. Çünkü her ne kadar çok etkileyici bir görüntüye sahip olsa da sırtı hala çok eksik. Tabi bin dokuz yüz doksan yedi doğumlu bir vücutçunun böyle korkunç bir fizik inşa etmiş olması bile tüm sektörde dalgalanma yaratması için yeterli bir sebep. Eğer her şey yolunda giderse Vito için limit gökyüzü, bunun tartışması dahi yok. Vito'nun katıldığı yarışmanın bir de Fit Pira Pro isimli profesyonel kısmı vardı ve bu yarışmanın iki yüz on iki pound kategorisi bir efsanenin dönüşüne şahit oldu. Brezilyalı Eduardo Correa yıllarca iki yüz on iki pound olimpiyada ilk beşin değişmez isimlerinden biriydi. iki bin on dört yılında Flex Lewis'in arkasında ikinci olmuştu. iki bin on dokuzdan beri sakatlıkları sebebiyle ortada yoktu ve kendi ülkesindeki bir yarışmayı kazanarak bir kez daha dünyanın en büyük vücut geliştirme podyumuna çıkma hakkı elde etti. Eduardo Correa kariyeri boyunca ustura gibi keskin olan kondisyonuyla bilindi. Bu hafta sonu gördük ki kırk bir yaşına gelmiş olması ondan hiçbir şey götürmemiş. Bu sene iki yüz on iki pound Olimpiya kadrosu biraz karışık. Geçen senenin şampiyonu Derek Lunsford Open'a geçiş yapıyor. iki bin yirminin şampiyonu Sean Clarida Open'da mı yoksa iki yüz on ikide mi yarışacak hala belirsiz. Eğer iddialı isimlerden formunu ıskalayan olursa bu eski kurt birkaçını doğrayabilir. Fit Pira Pro'nun Open Bodybuilding şampiyonu ilk Pro Show'una çıkan Leandro Perez oldu. Dün İspanya'da yapılan Europa Pro'nun Open Bodybuilding şampiyonu ise Tio Leguerrier oldu. Tio bu sene birçok yarışmaya girmişti ve zaten puan sıralamasında ilk üçteydi. Ama şov galibi olarak gitmenin prestiji ayrı tabi. mister Olympia'nın Open Bodybuilding katılımcı listesi muhtemelen tarihinin en kalabalık haline ulaştı. Bu iki isimle beraber toplam otuz iki kişi oldular. Önümüzdeki hafta sonu iki bin yirmi iki mister Olympia'ya katılma hakkı elde edebilmek için son yarışma olan Romanya Pro yapılacak ve bunun galibiyle sayı otuz üçe çıkacak.
üç kişi de puanla gelecek. Yani toplam otuz altı vücutçu olacak. Geçen sene katılımcı sayısı on altı idi. Yani iki katından bile fazla. Bu kadar çok sporcunun olduğu yerde herkese adil şekilde mukayese şansı verilecek mi? Göz ardı edilenler olacak mı? Yarışma kaç saat sürecek? Önümüzdeki yıl sadece belli başlı yarışmaları kazananlara katılma hakkı verilip düşük kaliteli yarışmalara kazananlara sadece puan mı verilecek? Dünyanın en iyisi olarak adlandırılan bir yarışmada ilk on beşe dahi giremeyen yirmiden fazla sporcunun olması kaliteyi aşağı çekiyor mu? Aklımda böyle sorular mevcut. mister Olympia'nın en iddialı isimlerinin güncel formlarını Almanya'da görür olduk. Geçen hafta Big Ramy'yi Frankfurt'taki Dennis James Classic'te misafir pozcu olarak izlemiştik. Dün de Conqueror yani Fatih lakaplı Hollandalı vücutçu William Bonac M P C South German Cup'ta aynı amaçla sahnedeydi. Birkaç gün önce Big Ramy'nin kazanacağına kesin gözüyle baktığım iki bin yirmi iki mister Olympia'da kimler ikincilik adayı diye bir video yapmıştım ve geçen seneyi ilk beşin dışında bitirmesine rağmen William Bonac'ı da bu adaylara dahil etmiştim. Çok yerinde bir tahmin yaptığımı bu videoyu görünce anlamış oldum. kırk yaşındaki William aynı az önce bahsi geçen Eduardo Correa gibi yaşın sadece bir sayı olduğunu kanıtlamaya kararlı gözüküyor. Sahnedeki en ağır vücutçu olmayacak, en uzun veya en geniş vücutçu da olmayacak ama onu herkesten ayıran bir özelliği bulunuyor. Şu an mister Olympia'ya altı hafta var ve çok düşük karbonhidrat tüketilen bu dönemde bile kasları inanılmaz dolu yuvarlak duruyor. Zaten onu iki yüz on iki pound kategorisinden çıkıp iki Arnold Classic şampiyonluğuna ve iki bin on dokuz mister Olympia ikinciliğine götüren de bu. William'ın çoğumuzun unuttuğu bir özelliği daha var. Kendisi Big Ramy'yi en son yenen vücutçu. William iki bin yirmide Arnold Classic'i kazandığında Ramy üçüncü olmuştu. Ramy'yi tekrar yener demiyorum ama Ramy'yi yenmek için gelenleri üzebilir. Atalarımız boşuna dememiş, ummadık taş baş yarar diye. Bugünlük bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşeceğiz.